Öncelikle herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Hayır, öncelikle herkese ben iyi bayramlar diliyorum.
Ben zaten diliyoruz dedim. Niye uzatıyorsun?
Ama öncelikle ben diliyorum.
Öncelikle diliyoruz, belki peşinden bir konuşma yapacağız diye.
Herkese öncelikle iyi bayramlar diliyorum. Ben bayramlara bayılırım. Yani öyle böyle bir şey şekilde değil. Şöyle ki baklava, kavurma, şeker, para. Bu dörtlü benim için çok önemli.
Bayramınız mübarek olsun. İçiniz sevgiyle dolsun efendim.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, kulaklarından, burunlarından, her taraflarından öperim.
Kaşlarının arasına domdom kurşun değmiş.
Bayram şekeri olarak size iyi bayramlar diliyorum. Sevgiler, saygılar olsun efendim.
Herkese iyi bayramlar diliyorum. Mutlu, güzel, barış içinde, birlikte hepimizin olduğu bir bayram olsun.
Ah, burada mıydınız?
Malum mevzumuz Kurban Bayramı. Ben en içten dileklerimle tüm Türk halkının Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Acemi kasaplar lütfen kendine dikkat etsin. Canlar yanmasın, ocaklar sönmesin, danalar doğru dürüst kesilsin. Hepinizi öpüyorum, sevgiler.
Hepinizin bayramı kutlu olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim.
Kurban Bayramınız neşe, mutluluk içinde geçsin. Hani demeyecek, hani şimdi söyle. Hadi.
Öncelikle iyi bayramlar diliyoruz. Efendim ellerinizden öpüyorum, küçüklerimizin de gözlerinden öpüyoruz. İyi bayramlar olsun. Fazla yemeyelim, dikkat edelim.
Neşeli, mutlu, sağlıklı, huzurlu bir bayram olsun. Ağzınızın tadı tam olsun. Sizi seviyorum. İyi bayramlar.
Bak bir de buradan, buyur buradan bak. Bak bir de buradan, buyur buradan bak.